Bugün neler gelecek? Hızlıca bir Ankara'ya gidelim. Ankara'da Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısına arkadaşımız Mustafa Pala takip edecek. Bugün 3 itibariyle toplanması bekleniyordu. Henüz toplanmamışlar bildiğim kadarıyla. Mustafa, nedir gelişmeler? Ne konuşulacak? Hangi önlemler alınabilir? Ankara neyi konuşuyor? Nasıl önlemler üzerinde ağırlıklı olarak duruyor?
Evet Mine Uzun, gözler bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kritik toplantının saatler 15'i gösterdiğinde başlaması bekleniyordu. Artık ilerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısına başkanlık yapmış olacak. Gündemde çok sıcak başlıkların olduğunu söyleyelim. Tabii en önemli başlık Karadeniz'deki yaşanılan sel felaketi. Bir taraftan Giresun, diğer taraftan da Rize çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. 3 bakan da bölgedeydi ve şu an için bakanların kabine toplantısında Rize ve Giresun'daki son durum hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir sunum yapmaları bekleniyor ve aynı zamanda Karadeniz'deki bilançonun da paylaşılması bekleniyor. Bundan sonraki süreçte Karadeniz'de, Rize ve Giresun'da ne gibi önlemler alınacak ya da ne gibi yardımlar yapılacak, tüm bunlar da ilerleyen dakikalarda netleşmiş olacak. Tabii diğer bir başlıksa koronavirüsle mücadele. Kurban Bayramı sonrasında vaka sayıları yeniden yükselişe geçti ve günlük vaka sayısı şu an için 1000'in üzerinde seyrediyor ve bu da hem sağlık dünyasında hem de Türkiye genelinde bir kırmızı alarmın verildiğini ifade etmek lazım. Tabii bugünkü kabine toplantısının en sıcak başlıklarından bir tanesi de koronavirüsle mücadele olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine üyelerine bir sunum gerçekleştirecek ve bilim kurulu üyelerinin tavsiyeleri değerlendirilecek ve tabii bu süreçte yeni bir kısıtlama, yeni bir yasak gelecek mi? Türkiye genelinde ya da il bazında yeni tedbirler alınacak mı? Merak konusu işte bu kritik toplantının ardından netlik kazanmış olacak. Bir diğer konu ise gözler bir taraftan Doğu Akdeniz'de, diğer taraftan Karadeniz'de sondaj çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Oruç Reis'in Doğu Akdeniz'deki görev süresi biraz daha uzatıldı. Arama tarama faaliyetleri de tüm hızıyla devam ediyor ve Ankara Doğu Akdeniz'deki ve Karadeniz'deki yaşanan gelişmeleri tamamıyla mercek altına almış durumda. İşte oradaki gelişmeler de bugün enine boyuna değerlendirilmiş olacak ve son durum masaya yatırılacak. Tabii sondaj çalışmalarında ne gibi yol haritası izlenecek, bunu da artık ilerleyen saatlerde netlik kazanmış olacak. Ve diğer bir taraftan da terörle mücadelede en sıcak başlıklardan bir tanesi yurt içinde ve yurt dışında operasyonlar devam ediyor. Operasyonların bilançosu da bugünkü kabine toplantısında değerlendirilmiş olacak. Emine, söylediğimiz gibi gözler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ilerleyen dakikalarda toplantı başlayacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantının sonrasında kameralar karşısına geçecek ve merakla beklenen açıklama yapacak. Biz de o kritik toplantıyı yakından takip ediyoruz. Yine gelişmeler olduğu sürece aktarmaya devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyoruz Mustafa. Kolay gelsin diyelim. Gelişmeler oldukça gelişmeleri öğrenmek üzere Ankara bağlantılarımıza devam edeceğiz. Profesör Doktor Çağrı Er.